Merhabalar sevgili arkadaşlar. Soru çözüm kitabımızın son testi elektrik enerjisiyle devam ediyoruz. Bakalım elektrik enerjisinin ilk sorusu bize ne diyor? Hidroelektrik santralindeki türbün suyun etkisiyle döner ve elektrik akımı oluşur. Bakalım burada nasıl bir ifade demiş bize. Kamuoyundaki HES kısaltmasıyla bilinen hidroelektrik santraller hidroelektrik enerji üreten tesislerdir. Doğal ya da suni bir şekilde belli bir yükseklik kazanan su kendinden daha düşük seviyedeki türbüne iletiliyor. Alt seviyedeki türbin çarklarına çok hızlı şekilde çarpan su türbin milini döndürüyor. Buna bağlı olarak jeneratör çalışıyor ve elektrik enerjisi üretiliyor. Yukarıda anlatılan düzenekler barajlarda bulunuyor. İşte hidroelektrik santraller bu sistemin yer aldığı tesislerin tümüne verilen isimdir. Buna göre hangisi doğrudur? Hareket enerjisini elektrik enerjisine dönüştürür çünkü mil hareket eder, doğru. Suyun debisi arttıkça elektrik enerjisi artar. Yani suyun akış oranı arttıkça elektrik enerjisi de artar çünkü hareket enerjisi artar. 3. Jeneratör hareket enerjisini elektrik enerjisine, elektrik enerjisini sadece ışık enerjisine dönüştürüyor. Hayır, elektrik enerjisi sadece ışık enerjisine dönüşmez. Diğer enerji türlerine de dönüşebilir. O zaman birinci sorumuzun cevabı ne oldu sevgili arkadaşlar? B şıkkı oldu. Gidelim ikinci soruya doğru. İkinci soru bize ne diyor? Sevgi öğretmeni sorduğu soruları öğrencinin verdiği cevaplar aşağıdaki gibi, doğru cevabı artı 5, yanlışlara ise 0 puan alacaklar. Jeneratör hareket enerjisini elektrik enerjisine dönüştürür mü demiş. Evet diyenler Ayça ve Sibel 5'er puan aldılar. Hidroelektrik santralleri yenilenebilir enerji kaynağı grubunda yer alır mı? Evet, hidro ne demek? Su enerjisi. Su enerjisi yenilenebilir. Doğrudur. Evet diyenler 5 puan aldı. Ahmet, fosil yakıtın yakılmasıyla çalışan santraller hangisidir? Fosil yakıt diyorsa senin elinde ne olmalıdır sevgili arkadaşlar? Nükleer enerji mi, termik enerji mi, hidroelektrik enerjisi mi? O zaman şuradaki puanları bir hesaplayalım. Her üçü de şu an 5'er puanda. Ayça, Ahmet ve Sibel'in 5 puanın altında olduğu şıkları eledim. Yani B şıkkı otomatikmen elendi. Ancak 15 puan aldıkları C şıkkı da elendi çünkü üçü de birer yanlış yaptı. O zaman arkadaşlar fosil yakıt yakıyorsak bizim elimizdeki yakıt nedir? Termik santraldir. Ahmet buradan 5 puan daha aldı. Ayça ve Sibel 5'er puanda kaldı. O zaman doğru cevabım D şıkkı oldu ikinci soruda. Gidelim hep beraber üçüncü soruya.
Nükleer santraller bir ya da daha fazla nükleer reaktör için yakıt kullanıldığı radyoaktif maddelerin elektrik enerjisine çevrilmesini sağlayan santrallerdir. Nükleer enerjinin çalışma prensibini incelediğimiz zaman hangisi doğru olacak? Isı enerjisi elektrik enerjisine mi dönüşür? Isı enerjisi elektrik enerjisine, bakın reaktör burada. Bu ısı jeneratöre gelip elektrik enerjisine dönüşüyor, doğru. Bu santrallerde elektrik enerjisini hareket enerjisine dönüştüren araçlar vardır. Bakın buradaki ısı geliyor sıcak buharla türbine, türbin hareket ediyor, jeneratöre elektrik olarak akış sağlanıyor, doğru. 3'te diyor ki yüksek basınçlı buhar soğutma sistemiyle yoğuşturularak sisteme tekrar geri mi döner? Hayır. O halde cevabımız ne olacak sevgili arkadaşlar? A şıkkı olacak. Üçüncü sorumuzu da işaretledikten sonra dördüncü soruya doğru gidiyoruz. Maddeler elektriksel olarak nötr atomdan oluşuyor. Çünkü atom içinde bulunan pozitif yük sayısı negatif yük sayısına eşit oluyor. İki madde birbiriyle temasa geçtiğinde elektronlar bir maddeden diğerine geçer. Böylece bir madde üstünde aşırı miktarda pozitif yük, diğerinde ise buna eşit miktarda negatif yük olacağı için ne olacak? Maddeler ayrıldığında yükleri oransız bir şekilde tutacağı için elektriklenme günlük hayatta ne oluyor? Olumsuzluğu beraberinde getiriyor. O zaman hangisinde statik elektriğin olumsuz bir sonucu verilmemiştir diyor. İnsanda deri hastalığı oluşur. Doğrudur. Çünkü neden? Yanma olayı oluyor. Deri hastalığıdır. Yanıcı ya da patlayıcı özelliğe sahip sıvı gazlarla temas felakete yani patlamaya neden oluyor. Doğru. Araba, beyaz eşya gibi ürünlerde statik elektrik yüklü boya parçalarıyla boyandığı zaman insan hayatına olumsuz bir etki mi oluyor? Hayır, estetik olarak olumlu bir etki oluyor. O zaman cevabımız dördüncü soruda C şıkkı. Beşinci soruda Ceren öğretmen öğrencisine proje ödevi olarak enerji dönüşüm konusuyla ilgili basit bir araç tasarlamasını söylüyor. Pille çalışan aracı tasarlıyor. Ayşe'nin yaptığı bu düzenekle ilgili hangisi doğrudur? Birinci öncül diyor ki motor elektrik enerjisi hareket enerjisine dönüşüyor. Ne oluyor arkadaşlar? Buradaki elektrik enerjisi hareket enerjisine dönüştüğü için bu araç ileri yönlü hareket ediyor. Doğru. Motorun çalışmasıyla aracı hareket ettiren enerji güneşten karşılanıyor. Hayır, enerji nereden karşılanıyor?
Pilden karşılanıyor. 2 yanlış. Tekerlek elektrik enerjisi sayesinde hareket ediyor. Hayır. Tekerlek buradaki hareket enerjisi sayesinde hareketleniyor. O zaman cevabım A şıkkı oluyor 5. soruda. Geldim 6. soruya. Enerji tasarrufu üretimde, konforumuzda ve iş gücümüzde herhangi bir azalma olmadan enerjiyi verimli kullanmak, İsraf etmemektir. Aynı işi az enerji kullanarak yapabiliriz, değil mi? O zaman en sık kullandığımız enerji türünün yanında ne geliyor? Elektrik. Evde, ofiste, hastanede, mağazada, sanayide, yani günlük hayatta kullandığımız her alanda elektrikle iç içe yaşıyoruz. Elektrik tasarrufu için prizlerde gereksiz şarj aletleri ve güç kablolarını takılı bırakmamalı, kaliteli ve sağlam, tasarruf amacı güden bu şekilde üretilmiş sertifikalı elektrik ve elektrik teknolojisi ürünlerini kullanmalıyız. Tasarruf ampulleri kullanmalıyız. Başta kendimiz olmak üzere dikkat edip özenle uymalıyız. Birlikte yaşadığımız aile fertlerimizi de bu konuda bilinçlendirmeli, bilgilendirmeli ve gerekirse uyarmayı ihmal etmemeliyiz. O zaman enerji tasarrufu ile ilgili hangisine ulaşamayız? Baktığımızda elektrik enerjisinin hayatımızda çok fazla kullanım alanına sahip olduğuna ulaşıyoruz. Yaşam alanlarının tümünde elektrik enerjisi var. B diyor ki enerji tasarrufu konusunda üstümüze düşeni yapmalı. Çevremizde uymayan kişileri uyarmalıyız. Zaten direkt olarak paragrafta bu var, doğru. Enerjiyi tasarruflu kullanmak hayatımızdaki teknolojik gelişmelere engeldir ifadesi zaten otomatik olarak yanlış bir ifade oldu. Cevabımız ne oldu? C şıkkı oldu 6. soruda. Gidelim hep beraber 7. soruya. 7. soruda yer kabuğunun derinliğinde bulunan ve kimyasal madde içeren sıcak su buharı ve çeşitli gazların oluşturduğu jeotermal kaynaktan elde edilen jeotermal enerji ile ilgili hangilerinden yararlanıyoruz arkadaşlar? Elektrik enerjisi üretebiliyor muyuz jeotermal enerjiyle? Evet, üretebiliyoruz. Seraların ısıtılması. Isıtma yapabiliyor muyuz? Evet, ısıtma yapabiliyoruz. Mineralli içme suyu yapabiliyor muyuz sıcak su buharından? Yoğuşturarak evet yapabiliyoruz. Gübre ve hidrojen üretimi. Hidrojen artı yüklüdür. Aşağıdaki negatif yükleri yoğuşturup yok ederek ne yaparız? Hidrojen üretebiliriz. D şıkkı doğru olur. Geldim son olarak 8. soruya. Güç santralinde fosil yakıt kullanarak enerji elde edildiğini biliyoruz. Bu ise enerji Isı enerjisi ile kazandaki suyu ısıtıyoruz ve elde ettiğimiz su buharını buhar kazanında toplayarak basıncı arttırıyoruz. Yüksek basınçlı su buharı türbinlere püskürtüldüğünde türbine bağlı olan jeneratör döner ve bu sayede elektrik akışı sağlarız. O zaman bu yenilenebilir bir enerji midir? Evet, yenilenebilir enerji değildir. Neden? Çünkü fosil yakıt kullanıyoruz. O zaman çevre kirliliğine neden oluyor muyuz? Evet, oluyoruz. Alternatif enerji midir? Evet. Elektriği ısıya mı çevirir? Çevirmek ister mi? Çevirir. Ne yapıyoruz? Kömür yakarak ısınabiliyoruz. Ne yaptık o zaman? Bizim 8. sorumuzun cevabı da D şıkkı oldu. O halde sevgili arkadaşlar soru çözümümüzü burada tamamladık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.